Değerli arkadaşlar, bu bölümde perspektif ve çok yüzlüler konusunu işleyeceğiz. Önce perspektif çizimi ile başlıyoruz. Perspektif çizim, etrafımızda gördüğümüz şekillerin herkes tarafından kolayca algılanabilmesi ve anlaşılabilmesi için şeklin her yönden incelenmesini sağlar. Perspektif çizimi yapılırken cisimlerin bizden uzaklaştıkça küçüldüğü ve renklerinin solduğu görülür. Bir küpün, bir prizmanın belli bir mesafeden perspektif çizimi, ufuk çizgisi, kaybolunan nokta ve kaybolunan doğrular yardımı ile yapılır. Ufuk çizgisi. Ufuk çizgisi zeminin bittiği yerle gökyüzünü ayıran çizgiye denir. Burada arkadaşlar şekilde görüldüğü gibi denizin bittiği yerle gökyüzünü çok ileride biz ne yapıyoruz? Birleşiyormuş gibi görüyoruz. İşte bu çizgiye arkadaşlar birleşiyormuş gibi gördüğümüz çizgiye ufuk çizgisi denir. Kaybolunan doğrular. Gözümüzden uzaklaştıkça birleşiyormuş gibi görünen çizgilere kaybolunan doğrular denir. Buna en güzel örnek arkadaşlar tren rayları. Sanki ileride birleşiyormuş gibi görülür. Fakat biz bunların paralel olduğunu biliyoruz. İşte buradaki tren rayları ne olmuş oluyor? Kaybolunan doğrulara güzel bir örnek oluyor. Kaybolunan nokta. Kaybolunan doğruların birleştiği yere kaybolunan nokta denir. Tren raylarında da olduğu gibi arkadaşlar ileride bir yerde birleşiyormuş gibi görürüz. Yol aynı şekilde ileride bir yerde sanki tek nokta haline alıyormuş gibi oluyor. İşte bu noktaya arkadaşlar kaybolunan nokta diyoruz. Resme baktığımızda arkadaşlar ufuk çizgisi neye denir? Kaybolunan nokta neye denir? Kaybolunan doğrular nedir? Hepsini arkadaşlar bu resimde görebiliyoruz. Burada sanki kaldırımlar bir yerde birleşiyormuş gibi gözüküyor. İşte yol aynı şekilde tek noktada birleşiyormuş gibi görülüyor. İşte bu noktaya arkadaşlar kaybolunan nokta diyoruz. Ufuk çizgisi gökyüzü ile yeryüzü birleşiyormuş gibi görünüyor. İşte bu çizgiye arkadaşlar ufuk çizgisi denir. Bir nokta perspektifi. Prizma modelinin ön yüzü resmin düzlemine paralel olarak yapılıyorsa bu perspektif çizimine bir nokta perspektifi denir. Herhangi bir şeklin perspektif çizimini yaparken alttan, üstten veya hangi yönden baktığımız çok önemlidir. Tek nokta perspektiflerinde kaybolunan nokta bakan göz olarak düşünülebilir. Örneğin bir nokta perspektifine göre bir prizmaya değişik yönlerden bakılmış. Şimdi bu görünümlere göre arkadaşlar birinci şeklimiz üstten ve soldan bakılmış. Dolayısıyla üstten bakıldığı için ufuk çizgisi cismin üstünde, kaybolunan noktası da cismin ön yüzünün solunda kalacak şekildedir. İkinci cismimize Yine üstten bakılmış. Üstten bakıldığı için ufuk çizgisi üstünde olur. Kaybolunan noktası da ufuk çizgisinin ön yüzünün sağında kalacak şekilde ufuk çizgisinin üzerinde olur. Çünkü sağ yüzü görünüyor. Üçüncü şeklimize alttan ve sağdan bakılmış. Buna göre alttan bakıldığı için ufuk çizgisi altında, kaybolunan noktası da sağ tarafı görüldüğü için ufuk çizgisi üzerinde ve ön yüzünün sağında kalacak şekildedir. Son cismimize alttan ve soldan bakılmış. Dolayısıyla cismimizin kaybolunan noktası ufuk çizgisi üzerinde, cismin ön yüzünün solunda kalacak şekildedir. Ufuk çizgisi de cismin altında olur. Şekildeki soldan ve üstten görünümü verilmiş olan cismimizin perspektif çizimini yapalım. Üstten görünüm verildiği için önce ufuk çizgimizi üste çizeriz. Daha sonra ön yüzümüzü zemine paralel olacak şekilde çizeriz. Ve cismimizin ön yüzünün solunda olacak şekilde sol tarafı görüldüğü için kaybolunan noktamızı ufuk çizgisi üzerinde belirleriz. Kaybolunan noktadan cismimizin ön yüzüne kaybolunan doğruları çizeriz. Daha sonra cismimizin sol üst köşesini ve sol yan köşesini çizeriz. Arka tarafta kalan kısımları. Cismimizin fazlalık olan kısımları, kaybolunan doğruların uzantılarını ve ufuk çizgimizi silerek çizimimizi tamamlamış oluruz. Cismimizin görünen yüzleri üstü, önü ve sol tarafıdır. Cismimize soldan ve üstten bakılmıştır. Şekildeki sağdan ve üstten görünümü verilen prizmanın perspektif çizimini yapalım. Üstten görünümü verildiği için cismimizin önce ufuk çizgisini çizeriz. Ufuk çizgisi çizimimizin üstünde olur. Daha sonra cismimizin ön yüzünü, dikdörtgeni yani arkadaşlar, zemine paralel çizeriz. Ön yüzün sağında kalacak şekilde sağ tarafı görüldüğü için ufuk çizgisi üzerinde kaybolunan nokta belirlenir. Daha sonra bu nokta ile ön yüzümüzün köşeleri arasında kaybolunan doğrular çizilir. Daha sonra üst taban ile cismimizin Sağ yan yüzünün kenarlarını çizeriz. Fazlalık olan kısımları sileriz. Cismimizin üstü, sağ yüzü ve ön tarafı görünür. Sağdan ve üstten bakışla çizilmiştir. Şekildeki soldan ve alttan görünüm verilen prizmanın perspektif çizimini yapalım. Önce ufuk çizgimizi çizeriz. Daha sonra cismimizin ön yüzündeki dikdörtgeni çizeriz. Cismimizin sol yüzü görüldüğü için ön yüzünün, yani bu dikdörtgenin solunda kalacak şekilde kaybolunan noktası belirlenir. Ve kaybolunan noktadan cismimizin ön yüzünün köşelerine kaybolunan doğrular çizilir. Daha sonra cismimizin sol ve arka ayrıtları çizilir. Şekilde cismimizin altı, ön yüzü ve sol tarafı görülmektedir. Fazlalıkları silerek çizimimizi bitiriyoruz. Cismimizin soldan ve alttan görünümü çizilmiş olur. Şekilde görülen cismimizin perspektif çizimini yapalım. Önce cismimizin üstü göründüğü için ufuk çizgimiz üstünde olacak diyoruz. Daha sonra sağ ya da sol yüzü görünmüyor arkadaşlar. Buna göre ne yapacağız? Ön yüzümüzü çiziyoruz. Ve kaybolunan noktamızı cismimizin tam arkasında olacak şekilde ufuk çizgisi üzerinde alıyoruz. Kaybolunan noktamızdan kaybolunan doğrularımızı çiziyoruz. Kaybolunan doğrularımız şekildeki gibi. Bu alt kısımda kalan kısımlar görülmüyor şekildeki gibi arkadaşlar. Onları da biz en son silebiliriz. Daha sonra cismimizin görünen arka ayrıtını kaybolunan doğrular üzerinde çiziyorum. Görünen kısımları daha belirgin hale getirelim. Ve görülmeyen kısımlar, fazlalık olan kısımları siliyoruz. Ve cismimizin üstü, Ön yüzü görülecek şekilde çizimi tamamlanmış oluyor. İki nokta perspektifi. Prizma modelinin ön yüzü resmin düzlemine dik ise bu perspektif çiziminde iki tane kaybolan nokta vardır. Bu tekniğe iki nokta perspektifi denir. Şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar çizimlerde ikişer tane kaybolunan nokta kullanılmış. Bunların her biri iki nokta perspektifi olur. Üstten ve önden bakılmış, direkt önden bakılmış, alttan ve önden bakılmış. Şekilde alttan ve önden görünüm verilen arkadaşlar cismimizi iki nokta perspektifine göre çizelim. Önce alttan göründüğü için ufuk çizgimizi çiziyoruz. Sağ ve sol yüzün kesiştiği dikey ayrıtımızı çiziyoruz. Daha sonra iki nokta perspektifine göre çizileceği için kaybolunan noktalarımızı belirliyoruz. Ve kaybolunan noktalara kaybolunan doğrularımızı çiziyoruz. Daha sonra cismimizin sağ ve sol ayrıtlarını çizdiğimiz bu ayrıta paralel olacak şekilde çizeriz. Bu ayrıtlara da yine kaybolunan doğrularımızı çiziyoruz. Ve cismimizin görünen yüzleri sol, alt ve sağ taraf olmak üzere şekildeki gibi belirlenir. En son arkadaşlar fazlalık olan kısımlarımızı siliyoruz. Ve iki nokta perspektifine göre alttan görünüm verilen şeklimizin perspektif çizimi bu şekildedir. Örnek, aşağıdakilerden hangisi bir cismin perspektif görüntüsü değildir? Burada arkadaşlar şekilde görülen A şıkkındaki masa perspektife göre bir çizimdir. Şekilde görüldüğü gibi bir nokta perspektifine göre çizilmiştir. Yine aynı şekilde B şıkkındaki bina, apartman arkadaşlar iki nokta perspektifine göre çizilmiştir. C şıkkındaki otobüs yine sağdan ve üstten görünüm verilen bir otobüs. Bu da tek nokta perspektifine göre çizilmiştir. D şıkkındaki ağaç perspektife göre çizilmemiştir. Perspektif görüntüsü değildir. Evet arkadaşlar, perspektif çizimi yapılmış olan şekilde alttan ve önden bakılmıştır. Bu şeklimize üstten ve önden bakılmıştır.
Bu şekle soldan ve üstten bakılmıştır. Bu şekle arkadaşlar sağdan ve üstten bakılmıştır. Bu şekle soldan ve alttan bakılmıştır. Bu şeklimize sağdan ve alttan bakılmıştır. Şeklimize iki nokta perspektifine göre önden ve üstten bakılmıştır. Yine aynı şekilde iki nokta perspektifine göre önden ve alttan.